400 bin küsür liralık bir yemek parası vermişler şirkete. Şirket de CHP'li belediye meclis üyesinin kayınbiraderi.
Tek iftar yemeğine mi?
Tabii tabii 15 bin kişiye vereceğiz diye. 15 bin kişi. 15 bin kişi yok.
Verilmiş mi 15 bin kişiye?
İşte devlet erkanı gelecekmiş. Yani sanki Atatürk Samsun'a ayak bastı diye herkes yemek yemeye şeye gelecek. Atakum'a gelecek. Ya o kadar yemek yiyen de yok. Yemek de bu. Bir de dua diyorlar. Yani devleti kazıklamışlar. Devletin parasını peşkeş çekmişler. Bunu da yemek adı altında yemişler. Bir de dua diyorlar. Şimdi ihaleye alan Makro Yemek diye bir şirket daha önce şu an hala CHP'li bir belediye meclisi üyesine ait. O kayınbiraderine devrediyor şirketi. Cemil Deveci de ona ihale veriyor, yemek ihalesini. 15.515 kişiye yemek diye bir ihaleyi veriyor. Parasını da iş yapıldıktan 4 gün sonra ödüyor. Ben o kadar, tabii ben o kadar belediye işleri takip ederim ya, bakarım nedir nedir diye.
Bu kadar hızlı.
Hayatımda ilk defa gördüm bir işin bedelinin 4 gün sonra ödendiği. 4 gün sonra ya anında parayı şırak diye ödemişler. Şimdi öte yandan yine Samsun'da, Atakum'da araç kiralama ihalesinde belediye meclis üyesinin yanında sigortalı çalışan bir adam hala sigortalı çalışıyor o an. Başka bir firmanın arabalarını alıyor, belediyeye kiralıyor. Bakın belediye meclis üyesinin yanında sigortalı çalışan bir adam başka bir firmadan arabaları alıyor, vekalet alıyor, belediyeye kiralıyor. Bu Atakum'daki rezillik diz boyu. Yani İçişleri Bakanlığı oraya gitse, gözünü kapatsa ben şu dosyaya bakacağım dese içinden pislik çıkar. Lağım gibi yani. Her tarafı pislik. Ve bu adam aynı ya kader midir nedir bilmiyorum. O da avukat. Mansur Yavaş da avukat. O da inkar ediyor, bu da <laughs> inkar ediyor.